Şimdi içeri girelim.
Ömer abim, abim.
Pardon. Hayırlı olsun. Çektim.
Günaydın. Hayırlı olsun başkanım.
Ha, pardon. Başkanım şuradan dönelim.
Öyle mi? Abi içeriye girdik mi çıkmak? Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı sabahlar. Rabbim utandırmasın inşallah. Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Hayırlı olsun.
Merhaba abi.
Dur abi. Ha, videodan alırız ya. Abdullah. Burada mı yapacağız? Yok, içeride olur. İçeride tabii, gelin. Yok yok, içeride dur, söyleyeyim mi?
Neyse daha önce.
Kapıda olur. Gelin. Hocam yukarı çıkıyoruz.
Mehmet abi, Mehmet Emre.
Sen yukarı çık abi. Başkan yazar. Şuradan çıksan. Tabii yukarı çıksan. Şey Mevlüt.
Aferin Burak. Nasılsın? Mevlüt oradan şey yap da yukarıdan müftü hocamı. Dur abi. Şuraya. Hı. Ya da yukarıya yap. Buranın işte değil mi?
Burada olacakmış herhalde.
Yok ya, o girişte atılır. Bu kurban mı? Sen bir kurban duası yap. Hı. Bakalım. Hı. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Kurban keserken almaz şeyi kesme. Hulusi Başkanım geldin mi? Merhaba. Turabırlar. Merhaba.
Merhaba. Haydar hoş geldin Haydar.
Tamam.
Aferin enişte. Fotoğraf var.
Nereye?
Şöyle.
Şuraya mı?
Amin. Bir de karşıdan al. Amin. Amin. Murat geldi mi?
Dünyada olanlarına da sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, biz bu dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ramazan-ı Şerif'in son demlerinde yapılan hizmetlere, hizmetlere dahil eyle ya Rabbi. Bizleri iyilik, birlik içerisinde hedeflerine ulaşabilmeyi, hakiki manada da daima yapabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Her türlü felaketlerden, musibetlerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hastalarımıza şifa, borçlularımıza eda, dertlilerimize devalar ihsan eyle.
Oturdu kız var mı?
Camide kalmışlara acil şifalarını ihsan eyle ya Rabbi.
Yok orada.
Allah'ım hepsi Muhammed'in ve hasreti ya Rabbi. Ve hasreten görevi devralacak olan yeni başkanımıza hayırlı, uğurlu, bereketli hizmetler yapabilmeleri için Allahu Teala
Allahümme salli ala seyyidina. Merhaba, buyurun. Merhaba. Orada mı doğru?
Daha geriden çok yer. İnsanlar
Şöyle azıcık geniş olsun.
Vekilim, başkanım içeriden geçivereyim.
Arada.
Yukarıda zannettim. Tamam.
Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanımız, değerli meclis üyeleri, çok kıymetli Ilgın hemşehrilerim, değerli çalışan personel arkadaşlarımız. 2019 yılında başladığımız 5 yıllık süre bugün sona eriyor. İnşallah Ömer Başkan da bizim gibi nice hayırlı işler yapmayı nasip etsin. 2019'da 410 personelle aldığımızı şu anda 276 personelle devrediyoruz. Bütçenin %70'i borç olan bir yerde bütçenin %10'u borçla devrediyoruz. Yaptığımız hizmetler ortada. İnşallah bizim yaptığımız hizmetlere ilave olarak Ömer Başkan da ilave yapacağı projelerle beraber sona erer. Bu başarı AK Partili belediyelerin başarısıdır. Hiç kimsenin kendi tek başına olan bir başarı değildir. Buradaki meclis üyesi arkadaşlar, devam eden arkadaşlarımız da var. Onlarla beraber yapmış olduğumuz hizmetler ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Cenab-ı Mevlam inşallah 5 yılı hayırlarla tamamlamayı nasip eylesin.
Amin.
Sağ olun, var olun.
Kıymetli vekilim, ilçe başkanlarım, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanım, AK Parti ilçe başkanım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Rabbim bize 5 yılda inşallah hayırlı hizmetler yapmayı nasip eder. Birlik ve beraberlik içinde en iyi hizmetleri yapmayı ve Ilgın'a yarar bir şekilde 5 yılı geçirmeyi nasip etsin.
Amin.
Ben bizimle birlikte aynı bu kalabalık 2 ay birlikte bizimle çalıştınız. Bu uğurda da ben teşekkür ediyorum. Ve 5 yıl çalışacağımız personele de şimdiden Allah yardımcıları olsun. Onlar benim kardeşlerim, onlar benim abilerim, ablalarım. Bugün itibariyle Cumhur İttifakı Belediye Başkanı adayı olarak rozeti çıkartıyoruz. Ilgın Belediyesi Ilgın'a yakışır bir şekilde bir belediye başkanı olmaya gayret göstereceğiz. Onlarla birlikte en iyi hizmeti yapmaya gayret göstereceğiz. Biz bir ekip olmaya geldik. Ekibimizde de en iyi hizmeti yapacağımızdan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz ibadetleri Allah'ım kabul eylesin. İnşallah bayrama da aynı bu mutlu ve sevinçle, 5 yıl sonra da aynı bu mutlu ve sevinçle görevi bırakacaksak da, devam edeceksek de Rabbim hayırlılara vesile versin. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Kıymetli arkadaşlar, devir teslim töreninde bir aradayız. 2019 yılında emaneti alan Yalçın Başkanımız 5 yıl içerisinde çok önemli hizmetler gerçekleştirdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah bundan sonraki hizmetlerinde de muvaffakiyetler bahşetsin inşallah. Ekibine, çalışan personellerimize çok teşekkür ediyoruz. Ilgın'ımıza önemli şeyler kattılar. AK Parti belediyeciliği adına gerçek belediyecilik dediğimiz belediye anlamında önemli katkıları oldu. İnşallah şimdi emaneti devralacak olan Ömer Başkanımız bunun fevkinde hem başlanmış hizmetlerin tamamlanması hem de yeni hizmetleri gerçekleştirmek üzere bugün itibariyle kolları sıvadı. El birliğiyle beraberce inşallah Ilgın'ımıza çok önemli hizmetlerin gerçekleşmesine vesile olur. Biz Ömer Başkanımıza da yeni görevinde başarılar diliyoruz ve inşallah bu hizmetlerinde Ilgın'ımıza yakışır çok başarılı bir 5 yıl geçirmesini kendilerinden diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hepinize teşekkür ederim. Şöyle bir elimizi kaldıralım, bitirelim inşallah.
Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Karışıklar mı? Tamam değil mi burada?
Teşekkür.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Muvaffakiyetler nasip etsin. Başkanım hayırlı olsun.
Şu taraftan geçeyim başkan. Gel başkan. Şuradan çık şuradan.
Bak abi sen
Şuraya geç.
Gel Mehmet'im, sen gel bak şöyle. Gel. Gel.
Hadi bak.
Ben şuradan bir sandalye.
Gel
Maşallahım var. Nereye oturacağını biliyorum. Seni tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ömer Başkan.
Allah razı olsun vekilim. Teşekkür ederim.
Evet, Cenab-ı Hak güzel hizmetlere vesile kılsın. Önümüzde arkadaşlar şöyle duruverelim. Zaten alanda dışarıda da belirttiğimiz gibi inşallah Ilgın'ımıza yakışır 5 yıl başarılı hizmetleri gerçekleştirmeye Cenab-ı Hak nasip etsin.
Amin vekilim. Allah razı olsun.
Allah yolunu açık etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Muvaffakiyetler diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Sizlere de hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gayretleriniz oldu.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Yalçın Başkanımızla güzel hizmetleri yaşadık. Önemli işler yapıldı. İnşallah bunların yarım olanları, tamamlanması gerekenler var. Büyükşehir'in yapacakları var. İnşallah bunların hepsi hayata geçer. Her şey Ilgın'ımız için.
Şuradan çek.
Hayırlı günler gelir geçer ama sonunda yaptığımız hizmetleri ispatlar.
Şuradan şöyle alalım.
Tekrar sana başarılar diliyorum.
Allah razı olsun vekilim. Ben teşekkür ediyorum.
Allah razı
Ayaklarınıza sağlık. Hepinizin ayaklarına sağlık. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun.
Bu süreç vekilimle başta olmak üzere sizinle kazanıldı. Sizinle devam edecek. Hepinize Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Şuradan alalım.
Başkanım biz müsaade alalım inşallah.
Hakkınızı helal edin.
Sen personelinle filan da Allah yardımcın olsun. Eyvallah. Sen bize müsaade alalım. Biz damadı yerine bırak. Ondan sonrası artık
Ömer'in de işi çok.
Allah mübarek etsin.
Ömer'in de işi çok. Yani yoğunluğun arasında da.
Hadi buyurun arkadaşlar.
Şöyle yol açalım.
İlan mi? Şeylerin dibinde orada.
İyi günler vekilim. Hocam. Hı. Yo yo aldım. Başka şuradan girerken şey yapalım. Cem.
Ha şeyi al. Nerede bizim makine? Tamam. Sen şu kapıda bekle. Şu şey var ya orada. Hadi.
Hangi kapı?
Şu çıkış yerinde bekle, geliyorum ben hadi.
Bilirler.
Bir dakika baba.
Oradan çıkardan kim onu bilmiyoruz ama hesabını sorarız. Onun hesabını sorarız.
Alkışla. Hep beraber alkışlayın. Şöyle alkışlayın. Şöyle.
Allah'ım utandırmasın.
Amin. Gel abi.
Bunlar eymakta.
Dur.
Şimdi ne deneceği de kaldı artık yani. Bir şey de denmiyor.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Haydar abi. Senin nezdinde de tüm Ilgınlı hemşerilerime selamlarımı gönderiyorum. Allah razı olsun. Bize oy atan, atmayan hepsine Allah razı olsun. Biz Ilgın'ın şehri emini olmaya geldik. Biz hepsinin belediye başkanıyız. Ayrım yok, birleştireceğiz. Bugün aşağıda söylediğim gibi biz rozetimizi çıkarttık. Ilgın Belediyesi ceketini giydik. İnşallah Ilgın'a yakışır bir şekilde 54 bin nüfusa en iyi hizmet nasıl gidecekse, Nasıl en iyi hızlı ulaşacaksa bunu yapmanın derdinde olacağız. Benim ekibim buna hazır. Meclis üyelerime, dava arkadaşlarıma, seçim safhında bizimle yol alan abilerime, amcalarıma, kardeşlerime, kadın kollarına, gençlik kollarına da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Biriz beraberiz, Ilgın için çalışacağız. Günün sonunda Ilgın kazansın. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.